Bildiğim çok iyi bir yer var. Türkiye'nin yaşanabilir iller sıralamasında 3. sırada yer alan, eğlencenin, dinamizmin, sanatın ve eğitimin marka kenti Eskişehir. 34 yıldır şehrin öncü projelerinin mimarı Müpasan İnşaat, yerli ve yabancı markaları farklı tatlar, farklı sesler ve farklı deneyimler için günün 24 saati aktif yeni yaşam merkezi Casaba Modern'de buluşturuyor.
Casaba Modern. Casaba Modern.
Casaba Modern, şehrin merkezinde temel ulaşım noktalarına olan yakınlığıyla gerek Eskişehirlilere, gerekse diğer şehirlerden gelen konuklarına kolay ulaşım imkanı sunuyor. Casaba Modern, şehrin tam kalbinde geleceğin yeni yatırım adresi oluyor. Şehrin tüm renklerini bir araya toplayan Casaba Modern, toplam 36 bin metrekarelik alan içerisinde kafe, bar ve restoranlarının yanı sıra dünya markaları için hazırlanmış market alanları, canlı performans alanları, çocuk eğlence alanları, ofis ve rezidanslarla yaşamın her noktasına dokunuyor. Bölgenin tek yeşil alanı içinde yükselen Casaba Modern, 12 bin metrekarelik koru alanı ve 2200 metrekarelik meydanıyla şehrin tüm renklerini tek bir yerde topluyor. Mimari yapıyla sosyal hayatın uyumu Casaba Modern'in meydanında buluşuyor. Şehrin ritmini yakalayan proje, gücünü genç ve dinamik bir şehirden alan Casaba Modern, günün 24 saati bitmek bilmeyen bir enerjiyle ünlü ve profesyonel isimleri kaliteli ışık ve ses sistemleriyle donatılmış sahnelerinde ağırlıyor. Müziğin ve dansın büyüsü onlarca farklı tarza hitap eden konseptlerle şehri sarıyor. Türk ve dünya mutfağının seçkin markaları kalite ve eşsiz sunumuyla sizi bekliyor. İlk defa tadacağınız lezzetler ve farklı deneyimler size kapılarını açıyor. Kahvaltıdan akşam yemeğine kadar her öğünde vazgeçilmeziniz olacak Casaba Modern, Eskişehirlilerin tercih ettiği nefis markalarla yepyeni bir lezzet durağına dönüşüyor. Sanatsal anlayışını entelektüel, estetik ve duygusal bütünlükle çok yönlü bir sanat merkezi haline dönüştürerek Eskişehirlilere sanatta yeni bir adres sunuyor. Sanat, Casaba Modern'de yeniden yorumlanıyor. Kentin merkezinde şehre yepyeni bir soluk getiren Casaba Modern, çalışma ortamlarının rahatlığını özenle tasarlayan, eğlenceyi çocuk sesleriyle duyuran, yeşili eşsiz damak lezzetleriyle harmanlayan bir cazibe merkezi.
Bildiğim çok iyi bir yer var. Casaba Modern.